Ben sana söyleyeyim bu sene ne olabilir. Beşiktaş üçüncülük olacak. Fenerbahçe zaten banko ikinci. Birinci olmak için oynayacak. E tamam bu, bu, bu filmi zaten her sene seyrediyoruz biz.
Evet.
Burada asıl olay Galatasaray müsaade verecek mi? Bunu artık kabul etmesi lazım insanların. Ben bunu söyleyince sen Galatasaray mısın?
İşte
Abi gerçeği konuşmadığın sürece gerçeği, şimdi sen gerçeği anlatıyorsun ya bana.
tabii.
Ben ama o gerçeği kabul etmediğim sürece senin gerçeğin benim için gerçek değil, doğru mu? Ama gerçek bir olay var. üç sene Galatasaray fiş çekmiş. Ben dedim ki Galatasaray artık ligin Bayern Münih'i. Fenerbahçe Leverkusen mi işte Dortmund mu seçsin dedim. Tamam mı? Bunu ilk önce bu gerçeği kabul edeceksin.
Evet.
Sonra bu gerçekle ben Bayern Münih'i nasıl deviririm? Şu altı şampiyonluk var. altı şampiyonluğu sen Fenerbahçe altı sene şampiyon mu olacak? En az on sene lazım. Doğru yapılanmayla. Yani doğru transferlerle, doğru şeylerle hala hazırda transfer yapacak Fenerbahçe daha. Böyle hani taraftarın havalimanına geleceği, statta böyle oyuncuyu karşılayacağı bir oyuncu bekliyoruz biz mesela.
Evet.
Burada hep geç kalıyorsun. Biz gerçeği kabul edeceğiz. Sonra başlayacaksın. Ben Galatasaray Bayern Münih'se tamam mı? Ben bu Bayern Münih'i nasıl yıkarım? Nasıl City mesela hani bu sene biraz devrildi. Bu, bu şekilde olacak bu iş. Ama ben hep zaten Bayern Münih'im dersen ama adam da beşinci yıldızı formada yıldız. Ben baktım bugün yer yoktu. Ve kötü duruyor bence beşinci yıldız Galatasaray'ın. Yer yok çünkü formada. Nereye yapacak adam? dört tane yapmış. Çok güzel duruyor. Onun üstüne altın olursa bir tanesi böyle yamuk olacak diye. Yer yok adamın formasında. E ben Galatasaray'ı övüyormuşum. Abi ben Galatasaray'ı övmüyorum. Galatasaray zaten övgüyü hak ediyor. Adam fiş çekmiş. E tamam bu tarafta da benim çocukluğumdan beri aşık olduğum kulüp. E başkanı diyor ki bizim diyor üç sene şampiyonluğumuzu çaldılar diyor. Tamam eyvallah. E sen ne işe yarıyorsun ya o zaman?
Evet.
Sen niye çaldırıyorsun o zaman? Madem çalıyorlar izin vermeyeceksin. Evet. Ben Fenerbahçe'nin başkanı olsam bu benim Fenerbahçe'de son açıklamam olur. Bak ben şunu demem zaten. Yani ben olduğum sürece o bence talihsiz bir açıklama da. Ama şu cümleyi kurarsan Fenerbahçe başkanı olarak benim bizim yedi senede üç şampiyonumuzu çaldı derse ben derim ki istifam veriyorum. Çünkü ben Fenerbahçe başkanı olarak Fenerbahçe'nin üç şampiyonluğunu çaldılarsa eğer kabul ediyorsak bunu izin verdim veya engel olamadım diye ben istifa ederim. Benim gönlüm rahat etmez. Vicdanım rahat etmez. Milyon taraftarı üzmek için. E ama çıkıyor diyor ki bizim üç şampiyonluğumuz herkese alkışlıyor. O zaman hiçbir şey yapmayacaksın. O zaman seyredeceksin işte Antep maçını üç atacak. Gelecek öbür hafta beş atacak. Şampiyonlar Ligi'nde bir şeyler yapacak. Osimhen şov yapacak. Adam gidiyor yetmiş beş milyon seksen milyon Osimhen'e veriyor. Biz Hakan Çalhanoğlu'nu arıyoruz. Ne yapıyorsun Hakan? İyi misin? İyiyim. Gelirsin Fener gelirim. İyi tamam hadi görüşürüz.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
Hakan Can Çalhanoğlu şu an Fenerbahçe'ye tam aranan kan. Szymański ile Fred'i gördükten sonra tam oranın oyuncusu.
Katılıyorum.
Al.
Katılıyorum.
Üstüne Kerem'i de alıyorsan altına imza atar.
Aynen öyle.
Ama ben Kerem'i almam. Ben onu söyledim bir önceki programda. Niye? Ben bir Fenerbahçeli olarak Galatasaray'a para kazandırmam. Kerem'den başka oyuncu bulurum ben o fiyata. yirmi beş otuzlara çıkarsam al işte Hacı, Hacı Musa var şeyde. Ee, Feyenoord'da.
Evet.
Çekerim onu. on üç milyon bonservis var. yirmi versen Feyenoord al, e, uçağa bindirip yollayacak. Biletini alacak.
Tabii.
E, öyle oyuncu bulurum ben yani. Hani Kerem'i aratmayacak.
Evet.
Ama Fenerbahçe'de iş neye dönüyor biliyor musun? Kararsızlıktan her sene aynı hikayeden ne oluyor biliyor musun? Gidiyorsun bu sefer Cengiz Ünder'e bayılıyorsun bütün parayı. Mecbur kalıyorsun çünkü iş oraya gidiyor.
Evet.
Taraftar tepki gösteriyor. Transfer yok diyor. Gidiyorsun diyorsun ki tamam Cenk, C- şu an Fener'de Kerem'de o işi yapıyor.
Evet.
Yani